Hayırla yad etmem için beni bekleyen anam var bir tarafta. Efendimin huzurunda oturmuş, ondan başka erkek tanımamış. Anam var, ananız var. Anama hayatımda o kadar tatlı anam demedim, o da darılmasın. Sıddık'ın kızı Sıddık'a var, Ayşe var. Huzuru Resulullah'ta ruhu Seyyidül Enam'ın aydınlık ikliminde otururken gözleri içinizde gözleri dolmuşlar gibi doldu birdenbire. Doldu. Ah canım anacığım. Bir bilsem ki hangi günahı alıyorsun. Benim bildiğim sen yedi yaşında onu tanıdın. Vahyin sağanak sağanak yağmur gibi yağdı o haneye dokuz yaşında girdin. Ebu Bekir'in terbiyesinde büyüdün. Sabah akşam vahyiyle yıkandın. Ah bilsem ki hangi günahını alıyorsun. Gözler öyle doldu ki, ona karşı ciddi alaka duyan Allah Resulü sordu. Maleki ya Ayşetu? Nen var ya Ayşe? Fezekertun nara ya Resulallah. Allah'ın azabını hatırladım ya Resulallah diyor. Ve devam ediyor. Bitmedi sözü. Etezkurûne ehlikum yevmel kıyame. Ehlinizi kıyamet günü hatırlar mısınız acaba? Hani şurada diz dize Ebu Bekir'in kızı. Orada acaba aklınıza gelir miyim ben diyor. Ah anacığım, öyle bir yaşadınız ki bizim için yaşanmayı imkansız hale getirdiniz. Sen öyle deyince ben ne diyeyim bilmiyorum. Hel tezkuru ümmeteke ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi adıma diyeyim. Kıtmir'ini hatırlar mısın o gün? Kıtmir'ini hatırlar mısın o gün? Doğru sözlü, doğru vicdanlı, temiz ruhlu insan. Hep doğruyu konuştu. Ailesi iltimas istedi diye hemen hatırlarım demedi. Demedi. Çünkü doğruluğu temsille gelmişti. Belki şöyle buyurdu. Amma fi selâseti mevatine felâ yezkuru ahadun ahaden ya Ayşetu. Üç yerde kimse kimseyi hatırlayamaz. İstersen diyebilirsin yani ben seni hatırlayamam.
Üç yerde kimse kimseyi hatırlayamaz. Fil mizan. Fil mizan hatta ya'leme enne mizanehu yethkul. Ev kema kal. Terazide hasenatı ağır geldiğini bileceği ana kadar o günün dehşetinden kimse kimseyi hatırlayamaz. Ve indel kutub hatta yukalu ha'u muqra'u kitabiye inni zanantu enni mulâgin hisabiye. Allahümme ecalna minhum. Allahümme ecalna minhum. Allahümme ecalna minhum. Kitapların, sayfaların başınızda üşüştüğü an, işte kitabımı sağ taraftan aldım, gelin okuyun diyeceğin ana kadar kimse kimseyi hatırlayamaz. Ha umukra'u kitabiye. Bahtiyarlar öyle diyecekler. İnni zanantu enni mülâkin hesabiye. Zaten ben kat'i inanmıştım ki bu hesapla karşı karşıya geleceğim. Hesapla karşı karşıya geleceğime katiyen inanmıştım. Hesaba, mizana, deftere, kitaba, sırata, cennete ve cehenneme inanmıştım. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Allahümme ecalna minhum. Hoşnut olacağı bir hayat içindedir artık o. Artık o mutluluğa ermiştir, saadete ermiştir. İmanı ve salihatı sayesinde, Allah'ın inayet ve keremiyle. Ve inde sırat. İzâ vudi'a beyne zahraney cehennem. Cehennemin sırtına vurulduğu zaman sırat üstünde de kimse kimseyi hatırlayamayacaktır. Bilmem ki efendim, zevcelerine bunların dışında ben seni hatırlarım dedi mi? Bilemeyeceğim. Bildiğim bir şey varsa Ayşe validemizin derin inkisarı ve Allah Resulü'nün kim kimi nerede hatırlayabilir, nerede hatırlayamaz istikametinde ifade buyurdukları sözlerdir. Marifet bu seviyeye gelince başka şahide delile lüzum yok. Ayşe'nin haline bak, sizin halinize de inşallah baksınlar, öyle anlasınlar. Öyle zannediyorum çoğunuz itibariyle belki birkaç adım atsanız o istikamette sizin için açılan boşluğu dolduracak ve başlı başına yeryüzünde hakkın şahitleri haline geleceksiniz. Rabbim getirsin inşallah. Bu cemaati ve yeryüzünde şu anda camileri dolduran bütün cemaatleri, kıyamete kadar gelecek bütün cemaatleri bu seviyede irfan ufkuna ulaştırsın, kalplerini marifetle donatsın, iki cihanda onları aziz eylesin.